Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, bu sizlerle beraber. Çarkı çevir neydi lan?
Ne? Çarkı çevir, çıkanı yap.
Evet arkadaşlar. Yavaş için hadi başlayalım. İlk önce ben yapacağım.
İlk önce olacak. Hadi çek, seç bakalım.
Bismillah. Dur. Çeviriyorum, çeviriyorum. Çevirdim.
Sarı geldi, sarı.
Sarıyı açıyorum. Sarı, sarı.
Burada.
Dur bakayım ne yazıyor. Hı? Dur.
Ne yazıyormuş?
Altın, dur.
Altın mı?
Altın elma ye. Tam yiyelim.
Oh. Oh ne güzel de yedi. Oh oh. Bana daha burada 64 tane daha var ha. Gel. Al istersen bak bunun içinde.
Başka ne var ki?
Aa, biraz daha mı?
Olsun ya. Bir tane alayım yeter.
Tamam yeter sana oğlum, yeter yeter, bir tane dedim. Sıra bende. İnşallah bana da güzel bir şey çıkar. Hadi bakalım çeviriyorum çeviriyorum çevirdim. O mor geldi lan. O nasıl renk? Bir dakika. Ha bu galiba değil mi?
Aç.
Bakayım. Açtım. Bu ne lan? Bir dakika, renk aynı mı? Hayır.
Ne yazıyor?
Bu yanlış olan lan, şaka şaka. Bu farklı bir şey. Bu ne? Murat, renk aynı mı sence?
Bakayım. Pembe bu, pembe.
Bu ha.
İşte bu.
Oo, elmas.
Elması ne yapacağız ki?
Ne bileyim abi, işte mutlu oldum ben. Yes be yes. Ben yanlışını seçmişim. Hadi devam et.
Üç mü? Bismillah. Çeviriyorum, çeviriyorum, çevirdim. Şey.
Bu ne lan?
Lacivert.
Laciverte gelmiş. Burada Murat, gel burada.
Lacivert.
Aç lütfen, kötü bir şey yaz.
Ne bu?
Ne yazıyormuş?
Bekle.
Oku bakayım.
Kedi. Kem.
Kendi arkadaşın sana ok atacak. Murat, benim sana ok atmam lazım.
Atma lan.
Atıyorum. Hazır mısın?
Atma atma. Kaç. Ups.
Bir. Dur, bu sayılmaz. Dur.
Kaç tane ki?
Kaçma. Bilmiyorum. İki tane vuracağım. Şu arkana dön. Bana bak, bana bak.
Bekle.
Bana bak.
He buldum. Anladım ben.
Sana ok atacağım işte.
Şey, kafama elma koyayım. Tamam. Hop, tamam hazırım.
Şu bir. Şu iki.
Hayır hayır hayır.
Şu da şaka şaka, bir tane yeter. Hadi gel bakalım.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Sıra bende.
Öldüreceksin lan beni, katil.
<laughs> Hazır mısın?
Evet katil, ben katil.
Sıra sende miydi? Ha, bende.
Sen de.
Çeviriyorum çeviriyorum çevir.
Bu ne lan? Aa, beyaz geldi. Hazır mısın, açıyorum.
Beyazlaşır.
Oo, şambara şambara.
Oğlum bak tokat atacağım.
Ne? Zehirli patates mi? Lanet olsun, ben buna nasıl yiyeceğim?
Yiyeceksin, yiyeceksin yoksa Osman tokadı yapıştırırım.
Hayır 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 hayır. Olmaz.
Yapıştırırım ha.
Olmaz, yemesem olur mu?
Yeme. Hepsini bitireceksin.
Yiyemesem olur mu? Lütfen.
Ye.
Tamam, yiyorum. Hazır mısın?
Yoksa pes ediyorsun demektir.
Hazır mısın? Yiyorum.
Ye.
Oh, o zehirleniyorum. Oh. Oh.
Hey, oy, oy.
Bu neydi ya? Bir daha da yemek istemiyorum.
Sıra bende. Ok.
Hadi çevir.
Çeviriyorum, çeviriyorum, dur, çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum.
Ne geldi?
Yeşil.
Kapalı ama böyle. Bok. Buradan ver.
Osuruk mu lan? Bakayım. Hayır!
Ne yazıyor?
Ben okurum. Dur hele.
Ben biraz daha zehirli patates yiyeceğim.
Dur hele. Ya.
Bu nasıl zehirli patates?
Bu değil, bu diyor kendini.
Midem bulandı.
Dur bu da.
Yok bu değil bu.
İşte. Kendini yak, tamam.
Oo, hadi yan lan ezik.
Oo!
De o.
Oy, oy, oy.
Ölüyorsun.
Oğlum su var. Oy.
<laughs> Acı çekti lan ezik.
Oğlum öleceğim yoksa çekil.
Öl, ne yapayım? Öl bana ne?
Oğlum canım, canım.
<laughs> Çok fazla hayatın Hayır.
Oh.
Ay çok.
Oo, tam ölecekken.
Son bir canla.
Bekle, bekle, bekle.
Hadi hazır mısın?
İki.
Çeviriyorum çeviriyorum. <laughs> Zehirli patates. Elmasından alıyor. Çeviriyorum çeviriyorum. Çevir. Elma.
Mavi, mavi.
Ay elma diyorum, mavi. Bismillah. Şambaramanda. Şambaramanda. Ah ne vuruyorsun ya? Ay açıyorum. Lavda gözümü.
Yes! Yes, yes.
Olamaz.
Oy, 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 oy.
Murat kardeşim. Murat dur gel. Kardeşim eşyalarıma sahip çık, tamam mı? <laughs>
Sahip çıkamam ki, lav bitti. Ama ki lav bitti.
Lav verdin. Al. Lav sandıkta var. Yayla okuma al.
Hayır ya. Hop.
Dikkatli bak ha.
Hop.
Al.
Hop.
Al. Lan dur dur dur. Tamam yeter bu kadar. Çok fazla isim. Oo.
Oha adam öldü lan. Yazık.
Ay, bu neydi ya? Tamam okulan yayınımı at.
Oğlum.
Çok kötüydü ya, bu neydi? Allah'tan Minecraft'tayız, yoksa ölebilirdim harbi. Açsana Murat.
Bu da seninki. At.
Artık seni öldürebilirim. <laughs> Hadi at.
Bismillah.
İnşallah en kötü şey gelir. İnşallah. Hadi.
Çevir çevir. Amına kodum.
Oha direkt hızlattın lan. Turuncu geldi. Turuncu geldi.
Değil mi?
Hayır. Olamaz ya. Abi bakma bakma.
Yes!
Abi.
Zümrüt.
Of, zümrüt geldi çocuğa ya. Ne şanslı.
Yaşasın, zümrütü severim. Om.
Lan elmaslarım, dur elmaslarımı alacağım. <laughs> Elmaslarımı aldım.
Zümrüt. Yeah. Yeah, gözümü açayım.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapayım? Doy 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 doy.
Hazır mısın? Açıyorum. Çeviriyorum, çeviriyorum. Çevir. Dim. Buna. Kapalı mavi geldi Murat.
Kapalı.
Bu. Hazır mısın? Şambarabanna. Şamburamara. Ne Murat? Tamam abi açıyorum. Bu muydu? Buydu. Yok bu değil. Buydu. Hangisi lan? Buydu.
Ne?
Ne? Twerk yapma. Ne?
Yeah. Ben anladım. Dur. Dur. Gel.
Work work work.
Fu.
Bak.
Aman çok kötü. Kapat kapat.
Twerk mi yapacağım? <laughs> Murat dur.
Dur ben ne yapacağımı biliyorum. Hop. Hop donunu açtım.
<laughs> Murat bana yukarıdan bak.
Bak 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 bak.
Yukarıda twerk yapacağım. Dos dos dos. Aa
Amına koydum, kafanı kırarım ha.
dur twerk yapacağım. Twerk yapacağım değil mi? Görevimi yapıyorum dur. Dos dos dos. <laughs> Ne vuruyorsun lan? Gevşek. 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 Döverim.
<laughs> Fıraş şey diyecektim şey.
Döverim seni ha. Aa. Gevşek seni döverim. Ne gülüyorsun?
<laughs>
<laughs> Lan sıra sendeydi. Hadi çevir.
Ay Recep İvedik gibiydi. Ay Recep İvedik gibi böyle silah vurunca götüne değdi.
Doz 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 doz. Hadi hadi hadi.
Çeviriyorum, çeviriyorum, çevirdim.
Ne geldi?
Kapalı yeşil.
Aa onu açmıştık.
Çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum.
Siyah geldi.
Ya, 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 ya.
Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi?
Dur bakalım. Bunu bakayım. Hı? Elmas kılıç. Yani Fırat'a vuracağım götüne.
Hayır hayır hayır. Elmas kılıç hediye sadece.
Bana ne? Bana ne oğlum? Gel lan buraya.
Aa! Vurma vurma vurma.
Yoo, götüne vurdum.
Canım çok az, canım çok az.
Hayır, tamam tamam.
Sen daha vur ama. Hadi sen daha vur ki yani görevini yap.
Allah Ekber.
Oh çok acıdı.
Eyvah, götüne sapladım. Ay.
Neyse hadi. Ya bana doğru düzgün bir şey gelmedi. Çeviriyorum çeviriyorum. Çevir. Dim. Piu. Aha nereye geldi? Pembe. Doz doz doz. Hadi şans.
Açalım.
Söylemek bile istemiyorum ya. Yeter yeter.
Havuzda nefes tutacağım.
Hayır.
Boğulacağım.
Dur. Bu sefer söylemeyeceğim. Bak bu neye benziyor?
Oh! Yaşasın.
<laughs>
Oh! Oh!
Ağzımı kapatacağım.
Hepsini bitirmen gerek kardeşim.
Tamam.
<laughs> Hepsini yemezsen yoksa ölür.
Yedim hepsini.
Bakayım.
Midem. Midem.
Uuu, yes, yeriz.
Allah. Seni gibi abinin kardeşi ta Allah belasını versin. Sıra. <coughs> Midem bulandı.
Çeviriyorum, çeviriyorum, çevirdim.
Sıra sende.
Sarı.
Sarı. Sarı açıldı mıydı? Açıldı açıldı.
Açılmıştı.
Watch. Ben yukarı attım. <laughs>
Turuncu.
Turuncuyu da açtık galiba.
Yok.
Yok açmışız. Son ne kaldı biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Son hatırlıyorsam kırmızı kaldı. Sonra şu yeşil kaldı. Sonra hatırlıyorsam
Bu da kalmış. Çiğ suyu.
galiba bilmiyorum. Son 3 tane kalmış. Hadi çevir. Çevir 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 çevir. Hop, ne geldi? Kırmızı geldi.
Sarı bak.
Sarı açmıştık. Murat gel 2 dakika bekle. <laughs>
Haydi bakalım.
Enderman'e saldıracağım. Al sana. Ananı Murat Enderman beni sikecek.
Çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum.
Kırmızı mı geldi?
Evet. Ben bunu sen açarken ben de bunu halledeyim.
Murat yapma kardeşim, seni öldürür o.
Ne? Olur bak. Neredesin? Neredesin?
Murat bırak bekle. Arkadaş 2 dakika bir şeyler yapacağız. Hadi gel Murat. Kırmızıda ne varmış? Oo ha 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 ha.
Dur hele şunları kaldırayım ben.
<laughs> Gülmekten öksürmeye başladım.
Tamam.
<coughs> Gülmekten öksürmeye.
Zehirli içeceği iç.
Bak zehirli zehirli.
Tamam.
Oo zehirlenmeye başladı kardeşim. <laughs> Oo zehirlen şöyle. Oo. Oo zehirlen zehirlen. Oo. <laughs> Oğlum azıcık canım var ya. <coughs> Gel Murat. <coughs> Son kaç tane kaldı? Kırmızıyı da yaptık. Arkadaşlar son. Ben atıyorum, hazır mısınız? Çeviriyorum çeviriyorum. Çevir. Oo. Abi olamaz. Olamaz. Olamaz.
Oldu bile.
Görünüşünden anlarım.
Yes.
<laughs> Bokun yanına çiş inşallah iyi gelir.
Dur dur.
Lan işeme oraya. Fatih bu çok fazla çiş var. Git. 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 Ha, tamam. Tamam tamam. Tamam. Tamam içiyorum.
Sen videoyu bitirene kadar ben de şunu yapayım.
Dur. Video bitmedi, video bitmedi.
Gel buraya. Gel. Gel buraya.
Murat son olarak bir şey daha kaldı.
Gel buraya. Gel ne kodum piç.
<laughs> Gerizekalı.
Ne kodum piç.
Murat gel.
Gel bana lan. Ben bunu bitireceğim.
Murat hadi. Son bir görevimiz kaldı. Video uzun sürmesin ya, yorulmaya başladım.
Ama ben
Ben şöyle şuradan biraz blok alayım. <laughs> Gel artık. Son. Ah, son bir yeşil kaldı Murat, hadi.
yeşil açalım. Yeşil yeşil yeşil.
<laughs> Ben sana ablalarım ben.
Bakayım.
Ne yiyorsun? Lütfen biraz bir ceza olsun.
Not yok ama.
Not var ya. Burada. Kendini patlat. Yes. Yes, yes.
Ben okuyacağım.
Ben kendini patlatacağım Murat. <coughs> Ah. Ne?
Evet. Kendini patlat.
Hadi bakayım.
Fırat dur.
Tam da evet, tam ortayım. Ben uzaklaşayım.
Sen de geliyorsun.
Hayır, ben gelmem. Bir dakika bekle.
Evet tamam.
Baş patlatmadan önce şöyle güzel bir şey yapalım. Hadi atla.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenin.
Patlat.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Görüşürüz.